Erguvan çiçeği, özellikle Türk Edebiyatı'nın divan edebiyatı döneminden itibaren, aşk ve sevgi konulu şiirlerde sık sık kullanılan bir sembol olmuştur. Bu şiirlerde erguvan çiçeği, aşkın sembolü olarak işlev görür ve sevgilinin güzellik ve çekiciliğine benzetiliyor. Erguvan çiçeği, Anadolu halk inanışlarında da özel bir öneme sahiptir. Halk arasında, erguvan olarak anılan ağacın yaprakları, sağlık sorunlarının tedavisine katkıda bulunabileceğine inanılır. Bu nedenle erguvan yaprakları, geleneksel Türk tıbbında kullanılan bitkiler arasında kabul edilir ve çeşitli tedavi amaçları için kullanılıyor. Erguvan çiçeği faydaları. Erguvan çiçeğinin sağlıkla ilgili potansiyel faydaları üzerine birçok halk inanışı ve bazı araştırmalar mevcuttur, ancak bilimsel olarak kanıtlanmış yararları sınırlıdır. Erguvan yaprakları, geleneksel Türk tıbbında belirli sağlık sorunlarının tedavisinde kullanılmıştır. Bu sağlık sorunları şunları içerebilir. Solunum yolu rahatsızlıkları. Erguvan yaprakları, öksürük, bronşit ve astım gibi solunum yolu rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletmek amacıyla kullanılmıştır. Cilt problemleri. Erguvan yaprakları, egzama, sedef hastalığı ve cilt lezyonları gibi cilt problemlerinin tedavisinde kullanılmıştır. Sindirim sistemi sorunları. Erguvan yaprakları, sindirim sistemi sorunlarına bağlı ağrıları ve rahatsızlıkları hafifletmek için kullanılmıştır. Romatizmal ağrılar. Erguvan yaprakları, kas ve eklem ağrılarını tedavi etmek amacıyla kullanılmıştır. Ancak, bu sağlık sorunlarının erguvan yaprakları ile tedavisinin bilimsel olarak kanıtlanmış bir etkinliği hakkında yeterli bilgi ve araştırma bulunmamaktadır. Bu nedenle, erguvan yapraklarının sağlık açısından faydalarını değerlendirirken dikkatli olunmalı ve herhangi bir sağlık sorunu durumunda bir sağlık profesyoneline danışılmalıdır. Erguvan bitkisi faydaları. Havadaki azotu bağlama özelliği vardır. Bu sayede çevresindeki diğer ağaçların da azotu kullanmasını sağlar. Kabuk ve yaprağından elde edilen çayı idrar söktürücü özelliktedir. Sık idrara çıkararak ve terleterek vücuttaki zararlı maddelerin dışarı atılmasını sağlar. Sindirim sistemi için de faydalıdır. Hazmı kolaylaştırır ve ishali tedavi etmeye yardımcı olur. Kas ağrılarını azaltır ve romatizma hastalığına iyi gelir. Erguvan ağacının görsel olarak güzel olmasının dışında bir takım faydaları da mevcuttur. İşte bu faydalardan birkaçı. Erguvan ağacı, bahçelere ve parklara estetik bir değer katar. İlkbaharın başında çiçeklenmesi, bahçenin göz alıcı bir noktası olmasını sağlar. Bu ağaç, polen üretimi düşük olduğu için alerjik reaksiyonlara neden olmaz.
Bu nedenle, alerjisi olan kişilerin yaşadığı alanlarda da rahatlıkla yetiştirilebilir. Erguvan ağacının çiçekleri, arılar ve kelebekler gibi çeşitli polinatörleri çeker, böylece çevresindeki bitki yaşamının çeşitliliğini ve sağlığını artırır. Erguvan ağacının çiçekleri ve yaprakları, çeşitli tıbbi ve kozmetik ürünlerde kullanılabilir. Ayrıca, bazı kültürlerde çiçekler, çay yapımında veya salatalarda kullanılır. Erguvan çiçeği, Türk kültüründe büyük bir öneme sahiptir. Özellikle İstanbul gibi birçok Türk şehrinde sıkça görülen erguvan ağaçları, Türk kültürünün vazgeçilmez bir parçasıdır. Erguvan çiçeği, İstanbul'un sembolik çiçeği olarak kabul edilir ve özellikle İstanbul'un fethi gibi önemli kutlamalarda kullanılır. Ayrıca, erguvan çiçeği, Türk edebiyatında sıkça kullanılan bir sembol ve motif olarak da karşımıza çıkıyor. Erguvan çiçeği ve yapraklarının zararları. Erguvanın potansiyel zararları hakkında çok sınırlı bilgi bulunmaktadır. Ancak, bazı durumlarda erguvan yapraklarının tüketimi bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Erguvan yaprakları yüksek miktarlarda tüketildiğinde bazı insanlarda mide bulantısı, kusma ve ishal gibi yan etkilere neden olabilir. Ayrıca, erguvan yapraklarının hamileler tarafından tüketilmesinin güvenli olup olmadığı konusunda kesin bilgi yoktur. Bu nedenle hamilelik sırasında erguvan yapraklarının tüketiminden kaçınılması tavsiye edilir. Ayrıca, erguvan ağacının herhangi bir parçasının yenmesi ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Erguvan ağacının yaprakları, çiçekleri ve meyveleri toksik olabilir ve tüketildiğinde zehirlenmelere yol açabilir. Bu nedenle, erguvan ağacının herhangi bir bölümünün yenmemesi önemlidir. Erguvan çiçekleri, erguvan ağacının göz alıcı çiçekleridir. Erguvan ağacı, botanik adı, Cercis siliquastrum, olan bir baklagiller familyasına ait ağaç türüdür. Bu ağaç, sıcak iklimlerde, özellikle Türkiye, Orta Doğu ve Akdeniz bölgesi gibi bölgelerde yaygın olarak bulunur. Erguvan ağacı, ilkbahar mevsiminde yapraklarını döker ve büyüleyici çiçekler açar. Erguvan çiçekleri, pembe veya mor renklerde olabilir ve son derece çekici bir görünüme sahiptir. Ek olarak, erguvan ağacının çiçekleri, kısa süreli süs bitkisi olarak kullanılır. Kullanmadan önce bir uzmana danışmanızı öneririz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.